Sevgili izleyiciler, Türk Eğitim Derneği'ne bağlı kolej Denizli'de faaliyete geçeceğini bildirdi. Okul iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında eğitime başlayacak.
Bir otelde düzenlenen basın toplantısıyla kolej hakkında bilgi verildi. İlk konuşma yapan okulun kurucu müdürü Fatih Can Polat, kaliteli hizmet için yola çıktıklarını söyledi. Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hasan Kazdağlı ise Denizli eğitimine kalite getireceklerini belirtti. Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu da ülkenin kalkınmasında eğitimin büyük önem taşıdığını, bu hassasiyetle çalıştıklarını ifade etti.
Altı tane daha açılıyor bu yıl ve otuz bire çıkacak. Yeni açılan altı okuldan bir tanesi de T E D Denizli Koleji olacak. Her biri farklı dünyalara sahip çocuklarımızın içindeki cevheri çıkartmak, onları hızla değişen dünyaya ve sürekli bir dönüşüm içinde olan dünyaya hazırlamak hiç de kolay bir iş değil. Her şey çok hızlı ilerlerken biz bu sene alacağımız öğrencileri iki bin otuzlu yıllarda meslek hayatına aktaracağız. Ve iki bin otuz yılların insanlarını, meslek sahiplerini yetiştirmek üzere yapacağımız işlerde çok önemli tecrübelere, birikimlere, becerilere sahip olmamız gerekiyor. Bu noktada Türk Eğitim Derneği'nin seksen altı yıllık geçmişini yanımızda hissetmek, arkamızda hissetmek bize çok büyük güç ve güven veriyor.
Bizler için, bir eğitimci için herhalde en güzel e, günlerden biri diyebilirim. Tabii ben Genel Başkanımız Selçuk Pehlivanoğlu'na, Türk Eğitim Derneği Yönetim Kurulu'na öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Denizli'de açılacak bu okulun bizler tarafından hayata geçirilmesi konusunda gösterdikleri güvenden dolayı. Biz bu güveni boşa çıkarmayacağız ve bunun için de iyi bir çalışma yapıyoruz. Bizim e, girişimimiz Özdeneyim Anonim Şirketi e, bu konuda her türlü çabayı gösterdi. Öncelikle güzel bir okul yeri seçtiğimizi düşünüyorum. Denizli'nin gerçekten e, havası temiz, e, gürültüden uzak, e, adeta bir doğa park ortamındaki e, Göveçlik beldesinde okulumuzu gerçekleştiriyoruz. Tabii ki T E D kampüsünü özenle e, gerçekleştiriyoruz.
Biliyorsunuz Türk Eğitim Derneği seksen altı yıllık bir kurum. Cumhuriyet'in ilk yıllarında her sektörde bir kurum kurulmuş.
Eğitim kurulu olarak da ilk Türkiye'nin sivil toplum örgütü Türkiye Eğitim Derneği. Dünya, Türkiye'nin her tarafına yayılmış misyoner okulları var. Yüzlerce misyoner okulu var. Bunlarla rekabet edebilecek Türkiye'ye ait milli bir okul ve sivil toplum örgütü, eğitime yön verecek sivil toplum örgütü kurma ihtiyacı Büyük Önder Atatürk tarafından talimat olarak verilmiş. Biliyorsunuz bir anekdot vardır. Ülkelerin bayraklarını gönlere bir vatanperver çeker. Ama onu orada, orada ancak millet tutabilir. Bizim bayrağımızı da, yani meşalemizin ışığında Türkiye'nin en büyük vatanperverlerinden biri olan Mustafa Kemal Atatürk gönlere çekmiş. Biz de bunu değerleriyle ve ilkeleriyle Türkiye'nin her tarafına taşımak için mücadele ediyoruz.